Arbitrum ile Optimism arasındaki farklar nedir? Konu Ethereum'u ölçeklendirmeye geldiğinde rollup'lar neden bu kadar önemli? Arbitrum veya Optimism'in Ethereum'un geleceğinde nasıl bir rolü var? Bu videoda bunların hepsini cevaplamaya çalışacağız. Başlamadan önce abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ayrıca blockchain dünyası dışında da trade ile sıkı bir şekilde ilgileniyorsanız Twitter üzerinden günlük paylaşımlarımızı ve Telegram kanalımızdaki işlemlere de göz atabilirsiniz. Ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Hazırsanız başlayalım. Ethereum lansman edildiği günden beri pek çok gelişme oldu ve bu gelişmeler ağ yoğunluğunu günden güne arttırdı. DeFi Summer'ı, N F T çılgınlığı veya gaming platformları, bunun gibi pek çok yeni ve gelişmekte olan birçok proje ağa katıldıkça ağın yoğunluğu arttığı noktadan taşmaya başladı. Bunun bir sonucu olarak da tabii ki gaz ücretleri de işlem maliyetinden pahalı hale gelmeye başladı ve ağ günden güne yavaşladı. Bu gelişmelerin yanı sıra Ethereum topluluğu ve birçok projenin konunun çözülmesi için birçok alternatif geliştirmeye başladı. Ethereum için ölçeklendirme sağlayan katmanlardan birisi de Polygon'du. Ve tabii ki probleme yeni katılan çözümlerden ve bu videonun konusu olan çözümlerden biri de Arbitrum ve Optimism. Temel olarak iki ağda ağ yükünü hafifletmek için sistemin bir parçası. Yüzlerce işlemi tek bir işlemde birleştirip Ethereum'un üzerine işlerler. Ve bunu yapabilmek için optimistik protokolleri kullanırlar. Kısaca yapılan bütün işlemleri şüpheli işlem olmadığına güvenerek iyimser bir şekilde toplarlar. Buradaki optimistik, optimizm yani iyimserlik kelimesi de buradan gelir. Toplanan işlemleri kesinleştirdikten sonra ise Ethereum ana ağının ilk katmanından Ethereum'un çekirdek trafiğinin bir kısmına boşaltabilirler. Ve bunu yapmadan önce işlemlerin hesaplanmalarını da katman iki üzerinde gerçekleştirirler. Bunlar iki ağ üzerinde sayabileceğimiz benzerliklerden sadece birkaçı. Bu işlemler Ethereum üzerindeki işlemlerin bir kısmını, Optimism'e bir kısmı, Arbitrum'a bir kısmı diğer katman çözümlerine aktarmış ve Ethereum üzerindeki iş yükünün hatırı sayılır bir kısmını azaltmış olur. Ethereum ağ yükünü alırken L ikideki işlemler için daha ucuz ücretler sunarak hem Layer iki hem de Layer birdeki işlemleri daha hızlı hale getirebilir. Ve bu süreçte optimistic rollup'ların kullanımı Ethereum'un aşırı yüklenmiş zincir üzerinde işlemleri kolay doğrulama için gruplara toplamaya yardımcı olur. Arbitrum ve Optimism arasındaki benzerlikler tabii ki bununla sınırlı kalmıyor. Topladıkları işlemlerin yanlış veya dolandırıcı bir işlem içermediğini farklı derecede dolandırıcılık kanıtlarını kullanarak sağlıyorlar. Topladıkları işlemlerin doğruluğunu bu sayede test etmelerine olanak sağlıyor. Arbitrum işlemlerin doğruluğunu belirlemek için çok turlu bir dolandırıcılık kanıtı sistemi kullanırken Optimism sadece bir tur kullanır ve bu nedenle de temelde Arbitrum'dan daha hızlıdır.
Arbitrum'un buradaki avantajı ise çok turlu sistem kullanması. Bu sistem işlemi tamamen Ethereum ağındaki katmandan çıkararak yalnız bir katmana taşırken Optimism sadece işlemleri birinci katmanda daha hızlı tamamlamaya çalışır. Bu durum işlem kesinliğinin artmasına olanak sağlarken yüksek gaz ücretlerini azaltmadığı için Arbitrum sisteminin biraz daha yavaş ancak maliyet olarak daha tasarruflu olduğunu söyleyebiliriz. Rollup'lar temelde merkezi olmayan bir şekilde çalışabilir ve bu nedenle işlemler neredeyse anında gerçekleşir. Bu durumda Arbitrum ve Optimism Ethereum'dan daha yüksek bir işlem kapasitesine sahip olabilir. Optimism, Ethereum sanal makinesi veya E V M'i kullanır. Bu da doğrudan Ethereum ağı ile etkileşime geçmesine izin verirken Arbitrum'un kendi özel sanal makinesi bulunur. Arbitrum'un kendi sanal makinesi programlama dilleriyle oluşturulabilen bütün app'leri desteklerken ve bütün geliştiricilere hitap ederken Optimism yalnızca Solidity programlama dili kullanarak oluşturulan projeleri destekler. Her ne kadar büyük gibi görünse de bu küçük farklılıklar bu iki ağın birbirinden ayıran yegane özelliklerdir. Sonucunda Ethereum kullanımı ve Solana kullanımı arasındaki swap yapmanın ne kadar benzer ama bir o kadar da farklı olduğunu söyleyebilirsek bu iki katman içinde de aynı şekilde aynı çıkarımı yapabiliriz. Token olarak da her iki ağın kendi özel tokenları ve kendi özel metrikleri var. Şu an için her iki ağ da işlem ücretleri için Ethereum'u destekliyor ve şu anda da öyle devam edecek gibi gözüküyor. Fakat çok yakın bir gelecekte token fiyatlarını yukarıya taşımak ve tokenlerine kullanım alanları oluşturmak için kendi tokenlerine geçiş yapabilirler. Lansmanlarında kullanıcılarına on bin dolardan fazla airdrop yapan bu iki proje kullanıcılarını cömertçe ödüllendirirken aynı zamanda ekosistemlerini tanınır ve kullanılır hale getirdi. Kullanışlı, hızlı ve E V M olmasının avantajı ile boğada da bu iki katman üzerindeki çoğu proje güzel yerlere gelebilir. Bu avantajları çok iyi kullanan bu iki proje Sui'nin yaptığı hatayı yapmadı. Sui daha sonra çıkmasına rağmen ekosistemlerinde şu an yaptıkları etkinlikler sayesinde zaman zaman artış yaşasa da genel anlamda düşüş yönünde eğilim gösteriyor. CoinMarketCap verilerine göre şu anda iki projenin de market cap'i birbirine çok yakın. Optimism tarafında token fiyatı lansman sırasındaki iğneler göz ardı edildiğinde A T H fiyatı yaklaşık üç nokta bir dolar civarında ve en düşük işlem fiyatı ise sıfır nokta kırk sıfır nokta kırk beş sent aralığında. yüzde yirmi nokta beşlik bir dolaşımla toplam market cap'i ise bir nokta altı milyar dolar. Arbitrum için ise yine tekrar iğneleri göz ardı edersek lansman edildiğinde bir nokta on beş dolar civarında işlem görmüştü. Şu anda da o fiyata hemen hemen yakın konumda. bir nokta sekiz dolarda çıkan bir trendin ardından yetmiş yedi sentlere kadar bir düşüş gerçekleştirse de toparlanmayı başardı. Ve yüzde on ikilik bir dolaşımla market cap'i de bir nokta dört milyar civarında. Bu iki proje için henüz başlangıç aşamalarında diyebiliriz. Çoğu boğa yaşayan coin gibi on milyar dolarlık bir market cap'e yaklaşmaları durumunda bu fiyatlardan yaklaşık altı yedi kat yükselmiş olacaklar. Eğer Solana ve Avax'ın geçtiğimiz boğada gerçekleştirdiği performansları göz önünde bulundurursak elli kattan fazla bir yükseliş söz konusu olabilir. Geleceğin ne getireceği bilinmez. Fakat biz Uzman Kripto ekibi olarak bu iki projenin de geleceğinin parlak olduğunu söyleyebiliriz. Videoyu beğendiyseniz ve kanala henüz abone olmadıysanız abone olmayı, sorularınızı da yorumlarda belirtmeyi unutmayın dostlar. Ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.